Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, Ocak ayında çoğaltmış olduğumuz mum çiçeklerimiz sol tarafta. Ee, onları bugün sağ taraftaki saksılara aktaracağım. Hem mum çiçeklerinin nasıl köklendiğini sizlere göstermiş hem de aktarma işleminin çoğalttıktan sonra nasıl yapılacağını göstermiş olacağım. Kıymetli izleyicilerim, mum çiçeklerini köklendirmek için kestikten sonra bir iki gün suya ıslatmadan gölge bir yerde bekletiyoruz. Kestiğimiz yerde parçalanmış olan hücreler kapansın, oradan herhangi bir mantar enfeksiyonu olmasın diye. Daha sonra tavlı bir toprağın içerisine dikiyoruz. Üstten toprağın şu şekilde parmağımızın ucuyla kuruyup kurumadığını kontrol ediyoruz. Eğer elimize nemlik geliyorsa sulama yapmıyoruz. Nemlik gelmiyorsa sulama yapıyoruz. Haftada on günde bir bakıp ona göre bitkilerimizi suluyoruz. Bunlar bizim diktikten sonra çıkan sürgünlerimiz. Şunlar hepsi diktikten sonra sürmüş olan yapraklar. Şimdi bunların aktarılması geç kaldı. Normalde bunlar e, Ocak ayında dikmiştim. Mart, Nisan gibi bu saksılara aktarmamız gerekiyordu. Ancak işlerimin yoğunluğu buna pek müsaade etmedi. Şimdi bunların e, bitkilerimizi buradan kökleyip buraya aktaracağım. Ancak bunları köklemeden önce bunları bolca sulamamız lazım ki köklerinden bu saksının dışına yapışmış veyahut da çok yakın olanlar veya birbirine girmişse kökleri zarar görmesin diye. Şimdi şöyle şöyle bolca sulayacağım. Ve on dakika, on beş dakika, yirmi dakika artık bekleyeceğiz. Bu suyu yeterince içine aldıktan sonra bu bitkilerimizi buradan alıp bu saksılara aktaracağız. Ancak bu saksılara aktarmadan önce bu saksıların içerisine toprakla doldurmamız gerekiyor. Bahçe toprağı dolduracağız. Bakın bu saksılarımız çok büyük değil. Şöyle yaptığımızda bir parmak boyu. Bir parmak boyu. Şöyle mesela baktığımızda da yine görüyorsunuz. Bir parmak boyunda. Yani santim olarak söyle yani santim olarak söylemek istersek Şöyle bakın, yedi santim derinliğinde, sekiz santim genişliğinde küçük plastik saksılar var. Bu saksıların içerisine bahçe toprağı ve torfu birlikte karıştırıp yerleştireceğim şimdi. Burada videoyu duraklatıyorum. Sıcaktan dolayı torf kurumuş ama ben yine de şöyle her saksının içerisine tabanına gelecek şekilde bir miktar torf doldurdum. Daha sonra şimdi bunların üzerine bahçe toprağıyla bitkimizi ekleyeceğiz. Ancak bahçe toprağımızda herhangi bir fümigasyon işlemi yapmadığımız için tabii ki bahçeden gelen, çevreden gelen yabancı ot tohumları da olacaktır. Bu bitkilerimizi diktikten sonra eğer yabancı otlar çıkacak olursa onları bitkimizin dibinden uzaklaştıracağız. Sadece mum çiçekleri için değil, bütün bitkiler için geçerli bu söylediğim. Şimdi bakalım yavaştan şöyle bir bitkiyi kontrol edelim. Şuradan başlayalım. Şöyle mümkün olduğu kadar gövdeden tutuyoruz. Evet. Evet, güzel. Biraz daha bekleyelim. Şöyle toprağa yakın bir noktadan tutuyoruz ve kaldırıyoruz. Şimdi bunun kök gelişimini bir suyun içerisine koyacağım. Köklerini temizleyeceğim ve sizler de kök gelişiminin nasıl olduğunu daha yakından göreceksiniz. Şimdi bu bitkimizi alıyoruz. Şöylece suyun içerisine bırakıyoruz. Birkaç kez. Evet. Gördüğünüz gibi bitkimizin kök gelişimi nasıl? Şimdi saksının için toprakla doldurmadım, anladık değil mi kıymetli izleyicilerim? Bunları şu şekilde saksının tamamına yaymayacağız. Bu şekilde bırakacağız ve etrafını toprak dolduracağız. Ama toprağı ne yapıyoruz? Sıkıştırmıyoruz. Sadece elimizle hafif hafif dolduruyoruz. Sonra sulayacağız. Sulayınca bu toprağımız sıkışmış olacak.
Bitki köklendirme ortamında dere kumu ve torf kullanıyoruz. Bahçe toprağı da kısmen olabilir ama torf su tutması için de dere kumu da rahat köklenmesi için dikkat ediyorsanız zaten torfla kum ayrılmış durumda suyun içerisinde. Evet, şimdi bu bitkimizin etrafını yavaş yavaş toprakla dolduracağız demiştim. Onu dolduruyoruz. Sonra sadece sulayacağız. Evet, sağa sola dökülsün. Önemli değil, onları daha sonra süpürürüz. Şu şekilde hafif hafif bastırıyoruz. Çok bastırmıyoruz. Daha sonra su vereceğiz. Su kökün etrafından hava almasını engelleyecek. Dolayısıyla bitkimiz gelişecek. Tabi bunları yine gelişim durumlarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi videoyu burada duraklatacağım ve bu diğer fidanları dikeceğim. Şuradaki boş saksılara. Evet kıymetli izleyicilerim, şu anda fidanlarımızı diktik. Burada dört sağa üç yukarı on iki tane var. Ama bir tanesi boş. on bir tane. Şurada iki, dört, altı, sekiz, toplamda on dokuz tane saksımız oldu. yirmi tane, bir tanesi boş. on dokuz tane yeni mum çiçeği fidanımız oldu. Evet kıymetli izleyicilerim, sizler de mum çiçeklerinizden bu şekilde fidanlar üretebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Misafir gittiğiniz komşulara hediye olarak götürebilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Veyahut da internetten fidanlarınızı satabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerim, fidanlarımızın dikim işlemini tamamladık. Şimdi can suyunu vereceğiz ve iki gün direkt güneş ışığı almamaları için terasımızın tentesini çekeceğiz. Aydınlık ama direkt güneş ışığı almayan bir ortamda iki gün fidanlarımızı bekleteceğiz. Daha sonra artık yavaş yavaş direkt güneşe bırakabilirsiniz. Ancak e, mum çiçeklerinin biliyorsunuz kök sistemi zayıf demiştim. E, öğlen sıcağı veya öğlen sonu yoğun sıcakta güneşte kalmaması gerekiyor. Yoğun güneşte kaldığında daha önce bahsetmiştim, videolarımızı izleyen izleyicilerimiz bilir. Eğer izlemediyseniz bitkisel üretim bölümünden hoya ve mum çiçeğinin üretimi ve yetiştirilmesiyle ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz. Direkt güneş ışığında özellikle yazın öğlen sıcak saatlerde yeterli su çekemedikleri için bitkilerin yapraklarında güneş yanığı oluyor ve bu güneş yanıkları geçmiyor. Dolayısıyla bitkilerimizi gün içerisinde Yoğun güneş olduğu saatlerde direkt güneşte bırakmamamız gerekiyor. Buna dikkat edelim. Kıymetli izleyicilerim, bitkilerimize can suyu verirken dikkat edecek olduğumuz konu, fidanları bulundukları yerden sökmek için bolca su veriyoruz ve bekliyoruz. Saksılara göçürtme yapacağımız zaman hangi fidan olursa olsun önce bolca suluyoruz, bekliyoruz. Daha sonra söküp saksıya veyahut da bahçeye uygun yere şaşırtma ortamına dikiyoruz. Hangi bitki olursa. Ancak burada mum çiçeklerimizin toprağının suyu direkt olarak emip emmeyeceğini bilmediğimiz için can sularını azar azar iki defa veriyoruz. Yani biraz veriyoruz, bekliyoruz. Şu anda bekleme aşamasındayız. Suyunun emmesini bekliyoruz. üç dakika beş dakika sonra tekrar bir daha can suyu vereceğiz. Altından su çıktığı zaman da tamam diyoruz, artık bu bir hafta bu su buna yeter. Ta ki direkt güneş ışığı almasın, üzerinde yaprakları yanmasın. Evet kıymetli izleyicilerim, bugünlük de bitkisel üretim videomuzun sonuna geldik. Bu bitkilerimizin gelişim durumlarını yine sizlerle paylaşacağım. Mum çiçeklerinin üretimi veya benzeri kafanıza takılan sorular varsa onları videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.